Cesur Prens ve Büyülü Orman. Prensesin Kaçırılması. Bir zamanlar büyük ve görkemli bir krallıkta güzel ve zeki Prenses Lila yaşardı. Prenses herkes tarafından sevilir ve saygı görürdü. Ancak bir gün kötü kalpli bir büyücü Prenses Lila'yı kaçırdı ve onu büyülü ormanın derinliklerindeki karanlık kulesine hapsetti. Krallık bu haberle sarsıldı. Kral tüm ülkeye duyurular yaptı ve kızını kurtaracak cesur bir kahraman aramaya başladı. O sırada genç ve cesur Prens Alec krallığın sınırlarında maceradan maceraya koşuyordu. Prens Alec, Prenses Lila'nın kaçırıldığını duyunca onu kurtarmak için hemen yola çıkmaya karar verdi.
Karanlık bir geceydi. Cadı geldi aniden. Prensesi aldı götürdü. Prens hemen peşinden. Prenses, prenses neredesin? Kulenin tepesindesin.
Büyülü Orman Yolculuğu. Prens Alec yanında en iyi arkadaşı olan cesur atı Şimşek ile birlikte büyülü ormana doğru yola çıktı. Ormana girmeden önce bilge bir büyücü olan Dede Merlin ona yardım etmeye karar verdi. Merlin, Prens Alec'e bir büyülü kılıç ve bir koruyucu tılsım verdi. Bu eşyalar sana ormanda karşılaşacağın tehlikelere karşı koruma sağlayacak dedi. Ormanda ilerledikçe Prens Alec birçok zorlukla karşılaştı. İlk olarak dev örümceklerin tuzağına düştü. Ancak büyülü kılıcı sayesinde örümceklerin ağlarını kesip kurtuldu. Ardından büyülü bir nehirle karşılaştı. Nehrin üzerindeki köprü bir troll tarafından korunuyordu. Prens Alec troll ile konuşarak onun güvenini kazandı ve köprüden geçmesine izin verildi. Ormanın derinliklerine indikçe karanlık ve sisli bölgelerden geçti. Bu bölgelerde Prens Alec tılsımını kullanarak kendisini ve atı Şimşek'i korudu. Yolculuk boyunca Prens Alec karşılaştığı hayvanlardan ve doğa güçlerinden yardım aldı. Orman sakinleri prensin cesaretini ve kararlılığını takdir ederek ona yol gösterdiler.
Prens seni kurtaracak. Cadıyı yenip sana koşacak. Prens cesur ve güçlü, kalbinde sevgi dolu. Cadıya meydan okur, prensesi bulmak yolu.
Karanlık kuleye ulaşmak. Sonunda Prens Alec, Prenses Lila'nın hapsedildiği karanlık kuleye ulaştı. Kule dikenli çitlerle ve güçlü büyülerle korunuyordu. Prens büyülü kılıcını kullanarak çitleri kesip geçti ve o kuleye girmeyi başardı. Kulede kötü kalpli büyücü ile karşılaştı. Büyücü Prens Alec'i durdurmak için güçlü büyüler yaptı. Ancak prens tılsımının gücü ve kılıcının keskinliğiyle büyücünün büyülerine karşı koydu. Uzun süren bir mücadeleden sonra Prens Alec büyücüyü yenmeyi başardı ve Prenses Lila'yı kurtardı.
Ormanda yol alırken gökkuşağı belirdi. Prens cadıyı geçerken prenses gülümsedi. Prenses, prenses neredesin? Kulenin tepesindesin.
Prensesin kurtarılması ve kutlama. Prenses Lila, Prens Alek'e minnettarlığını ifade ederek "Seni asla unutmayacağım cesur prens" dedi. Birlikte kuleyi terk ettiler ve krallığa geri dönmek üzere yola çıktılar. Orman sakinleri onların başarılarını kutlamak için bir araya geldi ve büyük bir kutlama düzenlendi. Krallığa döndüklerinde halk Prens Alek'i ve Prenses Lila'yı coşkuyla karşıladı. Kral Prens Alek'e kahramanlık madalyası ve krallığın en büyük ödüllerini verdi. Prens Alek ve Prenses Lila o günden sonra krallığın en iyi dostları ve koruyucuları olarak anıldılar.
Prens cadıyı geçerken prenses gülümsedi. Prenses, prenses neredesin? Kulenin tepesindesin. Prens seni kurtaracak. Cadıyı yenip sana koşacak.
Yeni maceralar ve dostluk. Prens Alec ve Prenses Lila birlikte birçok macera yaşadılar ve krallığı kötülüklere karşı korudular. Orman sakinleriyle dostlukları güçlendi ve birlikte daha birçok zafer kazandılar. Prens Alec her zaman Prenses Lila'nın yanında oldu ve ona cesaret verdi. Krallıkta barış ve huzur hüküm sürdü. Prens Alec ve Prenses Lila tüm zorlukların üstesinden gelerek dostluk, cesaretlik ve sevginin her zaman kazanacağını herkese gösterdiler. Hikayemizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Prenses kulede yaşar, gözleri yıldız gibi parlar. Prens ondan hiç korkmaz, onu bulmak için yola çıkar. Karanlık bir geceydi, cadı geldi aniden. Prensesi aldı götürdü, prens hemen peşinden. Prenses, prenses neredesin? Kulenin tepesindesin. Prens seni kurtaracak, cadıyı yenip sana koşacak. Prens cesur ve güçlü, kalbinde.